Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Nebe Suresi 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. ayet-i kerimelerinin manalarını ve mesajlarını sizlerle paylaşacağım. Bu ayetlerde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne cehenneme kânet mirsâde littâgîne me'âbe lâbithîne fîhâ ahqâben lâ yezûkûne fîhâ berden ve lâ şerâbe İlla hamîmen ve gassâqa cezâen vifâqa innehum kânû lâ yercûne hisâbe ve kezzebû biâyâtinâ kizzâbe. Sadakallahul azim. Yani azgınların barınağı olacak cehennem bir mirsattır, bir gözetleme yeridir. Azgınlar orada belirsiz bir süre kalırlar. Orada bir serinlik ya da bir içimlik içecek tatmazlar. Ancak dünyada yaptıklarına uygun bir karşılık olarak kaynar bir su ve irin tadarlar. Çünkü onlar bir hesap günü olduğunu ummazlardı. Bizim ayetlerimizi pervasızca yalanlamışlardı. İnne cehenneme kânet mirsade ayeti cehennem bir gözetleme yeridir demektir. Bir mirsattır demektir ki Türkçe'de rasat, rasathane kelimesi aslında bu kelimeyle bağlantılıdır. Rasat gözetleme demektir çünkü. Mirsat da gözetleme yeri anlamına gelir. Buna göre acaba bu gözetlemenin nasıl olduğunu ifade edebiliriz? Bu gözetleme ne demektir? Buna göre cehennem zebanileri kafirleri gözetliyor. Ya da cehennemin bizzat kendisi Allah'ın düşmanlarını gözetliyor ve onlara öfkeleniyor. Onlara gazap ediyor. Nitekim Mülk Suresi 8. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz cehennemin öfkesini bizlere şu ayetleriyle ifade ediyor. Tekâdu temeyyezu minel gayz. Yani neredeyse cehennem öfkesinden paramparça olacak, parçalanacak. Cehennem bu kadar Allah'a inanmayan, şirk koşan, münafık olan insanlara bu kadar hiddetleniyor, bu kadar gayz içerisinde oluyor ayetlerin ifadesine göre. Hemen bir sonraki ayeti kerimede لِلتَّاغِينَ مَآبَ buyruluyor. Yani tağiler, aşırı gidenler, azgınlık yapanlar için dönüp varılacak son yerdir o cehennem. Onların varacağı son yer neresidir diye soracak olursanız cehennemdir. Allah'ın bu insanlar için hazırlamış olduğu cehennemdir.
Efendim tefsirlerimizde genelde azgınlık yapanların kafirler, müşrikler ve münafıklar olduğu bildiriliyor. Çünkü gerçek azgınlık değerli kardeşlerim inansızlıkla mümkündür. İnansız bir insan zulümde, haksızlıkta, efendim kötülükte, azgınlıkta hiçbir zaman sınır tanımaz. Diğer taraftan Mukatil bin Süleyman'ın ifadesine göre cehennem düşmanların hapsedildiği, dostların da şöyle yanından geçtiği bir yerdir. Yani buna göre müminler de cehennemin yanından geçecekler ve cennetin bekçileri müminleri cehennemin yanında karşılayacaklardır. Bu yüzden cehennem müminlerin de gözetlendiği bir mekandır demiştir bazı müfessirlerimiz sevgili kardeşlerim. Ama esas itibarıyla cehennemin öfkelendiği kişiler ve cehennemin beklediği kişiler, gözetlediği kişiler, gelmesini dört gözle beklediği kişiler ve onlara cezalarını vermek için sabırsızlandığı kişiler tabiri caizse inansız insanlardır, kafir insanlardır, müşrik ve münafık insanlardır ki onlar orada cezalarını çekecekler. Peki bu ceza ne olacaktır? Ne kadar bir zaman içerisinde bu cezayı çekeceklerdir? Bir sonraki ayette لَبِث۪ينَ ف۪يهَا ahkabe buyuruyor Yüce Rabbimiz. Yani buradaki hak ifadesi ahkab kelimesinin müfredidir. Tekil diyoruz biz buna. Ve Arapçada 80 seneye tekabül etmektedir. Ama burada çoğul kullanıldığı için bir sınırlama yapılmamaktadır. Yani burada kafirler için cehennemde herhangi bir sınır olduğu bildirilmiyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerinde de böyle bir sınır hiçbir zaman ifade edilmiyor. Tam aksine birbirini takip eden asırlar boyunca kafirlerin, müşriklerin, münafıkların, o şekilde ölen insanların, inansız insanların cehennemde aslında ebedi bir şekilde kalacağını ifade ediyor ki başka ayet-i kerimelerde bu manayı aslında teyit ediyor, kuvvetlendiriyor değerli kardeşlerim. Tabii ki her şey Allah'ın elindedir. Onda herhangi bir şüphemiz söz konusu değildir. O Yüce Rabbimiz cehennem azabının eğer bir gün bitmesini dilerse buna gücü yeter. Buna bizim imanımız tamdır. Ancak ayetlerde anlatılan husus bu cehennemin kafir, müşrik ve münafık olarak ölen insanlar için ebedi olacağı şeklindedir ki Cenab-ı Hakk'ın birçok ayetlerde bu konuda bir vaidinin olduğunu, bir tehdidinin olduğunu hepimiz biliyoruz. Asırlar boyunca ebedi olarak cehennemde kalacak, cehennemin bizzat gözetlediği ya da zebanilerin gözetlediği bu taği, bu azgın kimseler için Kur'an-ı Kerim لَا يَذُوقُونَ ف۪يهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا اِلَّا حَم۪يمًا وَغَسَّاقًا buyuruyor.
Yani orada ne bir serinlik ne de bir içecek tadarlar. Ancak hamim denilen sıcak kaynar su, gassak denilen cehennemliklerin vücutlarından dökülen akan irin onların tadacakları, içecekleri olacaktır. Ne kadar insanda bir ürküntü meydana getiriyor değil mi? Yani cehennemin içinde olacak insanların bu durumunu okudukça, Yüce Rabbimizin bildirdiği bu durumları okudukça, Allah'ım sen bizi cehennemden muhafaza eyle, cehennem azabından muhafaza eyle diye dua ediyoruz sevgili kardeşlerim. Ve Yüce Rabbimizin bizi mümin olarak bu dünyadan göçürmesini istiyoruz, dua ediyoruz ve bunun için de bu dua ile beraber çabalamamız da gerekiyor. Zaten bu yönde edeceğimiz dua da bizim efendim cehennemden uzak kalmamız için güzel ameller yapmamızı sağlayacak olan bir husustur. Dualarımızın böyle bir manası da böyle bir etkisi de vardır. Peki şu soruyu sormak gerekir. Acaba onlar neden böyle çok şiddetli bir azab ile karşılaşacaklar? Ve onlar böyle şiddetli bir azapla karşılaşacak kadar efendim ne yapmışlar da azgınlaşmışlardır? Neden dolayı böyle bir duruma düşmüşlerdir? İşte bundan sonraki ayetler bize bunları ifade ediyor ve anlatıyor. Ayet bundan sonra diyor ki değerli kardeşlerim, cezaen vifaka. Yani onların yaptıklarına uygun bir karşılıktır bu. Yüce Rabbimiz insanları dünyaya göndermiş, her türlü nimetleri ihsan etmiş, akıl vermiş, fikir vermiş, düşünce vermiş ve inanma ihtiyacı içerisinde yaratmıştır insanı. Kendisine dua etme ihtiyacı içerisinde yaratmıştır. Ama insan iradesini kullanarak yanlış yollara sapmış, inansızlığa, şirke, küfre, nifaka sapmış ve hayatını bu şekilde geçirmiş ve ölmüş. Ve orada cehennemin öfkesiyle, o ebedi cehennemle karşı karşıya kalacak ve orada efendim kaynar sudan ve vücutlarından dökülen o irin sularından başka içecek ve tadacak bir şey bulamayacaklar. Peki bunlar acaba dünyada nasıl bir durumdaydılar da böyle bir hale düştüler? Bir kere bunların yaptıklarına uygun bir karşılıktır bu diyor ayet-i kerime. Sonra innehum kânû lâ yercûne hisâbe ve kezzebû bi âyâtinâ kizzâbe. İki önemli hususu burada Yüce Rabbimiz nazarlarımıza veriyor ki çok önemlidir sevgili kardeşlerim. İnsanların bu konuda gerçekten kendisini bir çek etmesi, bir kontrol etmesi gerekir. Bunlardan bir tanesi şudur. İnnehum kânû lâ yercûne hisâbe. Yani onlar hesaba çekileceklerini ummuyorlardı.
Allah'ın onları hesaba çekeceğini ummuyorlardı. Yani ahirete inanmıyorlardı o zaman. Tabiri caizse ummadıkları taş başlarını yardı. Öyle de olacak zaten. Efendim ben inanmıyorum. İnanmadığım için başıma ahirette olacaksa herhangi bir şey gelmez diye düşünmek abesle iştigaldir. Çünkü ahiret vardır. Allah Resullerini göndermiş, en son Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiş ve Kur'an'ı göndermiştir. Ve burada vaitlerde bulunmuştur. İnsanın bir imtihan içerisinde olduğunu bildirmiştir. Ve bu imtihanı kazanması için o insanı hayır yapmaya, iyilik yapmaya, güzellik yapmaya, Allah'ın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınmaya teşvik etmiştir. Ama insan bunların hiçbirisini dinlememiştir. Allah'a inanmamıştır, ahirete inanmamıştır. Demek ki ahirete inanmamak, hesaba çekileceğine inanmamak ve bu şekilde ölmek böyle bir azapla insanın karşı karşıya kalacağını gösteriyor. İnsanın kendisine sorması lazım. Ben ahirete inanıyor muyum? Allah'ın beni hesaba çekeceğine inanıyor muyum? Buna imanım benim tam mıdır? Bu soruyu her birimizin kendimize sormamız lazım. Bu konudaki imanımızın çok kuvvetli ve kesin olması gerekir sevgili kardeşlerim. Bunu burada sizlerle paylaşmış oluyorum. İnsanın ümit etmediği bir anda büyük bir felaketle karşı karşıya kalması ne kadar acıdır, elem vericidir. Ancak dünyada o felaketten kurtulma ve kendisini düzeltme imkanı verilir çoğu kez. Hani dünyada böyle bir felaketle karşı karşıya kalırsa sonra bu felaketten uzaklaşma, efendim bu elemi dindirme gibi bazı durumlar, fırsatlar ortaya çıkabilir. Ama ahirette insan dünyada ümit etmediği bir azapla, bir hesabıyla karşı karşıya kalıverince ne yapabilir? Biz öyle bir durumda olsak Allah muhafaza etsin. Ne yapabiliriz? Kime ne söyleyebiliriz? Neden? Çünkü artık yolun sonu görünmüştür değerli kardeşlerim. Tekrar dönüp de bu zannımızı, bu inancımızı değiştirecek bir vakit, bir zaman yoktur. Böyle bir imkan verilmeyecektir bize. Onun için ahirette böyle bir duruma düşmeden önce bizim kendimizi bu dünyada düzeltmemizi Yüce Rabbimiz istiyor. İstiyor ki bu cehennemin dehşetini Kur'an'ında öyle güçlü bir şekilde tasvir ediyor ki bizi bu cehenneme gitmekten uzaklaştırmak, ondan nefret ettirmek, öyle bir elemle, öyle bir acıyla karşı karşıya efendim bizim kalmamamız için kendimizi toparlamamızı Yüce Rabbimiz istiyor. Kur'an'ın inmesinin, ayetlerin bu şekilde ifade edilmesinin en önemli amaçlarından bir tanesinin bu olduğunu söyleyebiliriz.
İkinci olarak
وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. Ayet-i kerime diyor ki, yani onlar aynı zamanda Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlardı. Demek ki iki husus. Bir, hesaba çekileceklerini ummamaları. İki, Allah'ın ayetlerini yalanlamaları onların ahirette böyle cehennemde şiddetli bir azapla karşı karşıya kalmalarına sebep olmuştur. O zaman bu konuda da bizlerin çok iyi düşünmesi gerekir. Allah'ın ayetlerini yalanlamak ne demektir değerli kardeşlerim?
Ayet delil manasına gelir, mucize manasına gelir. Hem Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini bize ifade eder, Allah'ımızın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla göndermiş olduğu ayetleri ifade eder, hem de kainat kitabındaki ayetleri ifade eder. Her iki ayet zaten birbiriyle alakalıdır. Kur'an da bu kainat kitabındaki ayetleri açıklamak ve tefsir etmek için Allah tarafından gönderilmiştir aslında. Yani Kur'an da bir kitaptır, kainat da koskoca bir kitaptır ve Kur'an kainatın sırrını bize anlatır. Bu kainatta, bu evrende, bu dünyada var olan varlıkların her birisinin aslında Rabbi gösteren bir delil olduğunu, bir ayet olduğunu, bir mucize olduğunu bizlere hatırlatır. Ve onları böyle bir cümle olarak okumamızı ister. Dikkat etmemizi ister. Allah'ın verdiği aklı bu şekilde kullanmamızı ister. Çünkü bu sayede biz Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini anlayabiliriz. Gücünü, kudretini anlayabiliriz. Esma-i Hüsna'sını anlayabiliriz. Ve Allah'ın bizi şefkatiyle, merhametiyle nasıl sarıp sarmaladığını idrak edebiliriz. Düşünmediğimiz zaman, Allah'ın ayetlerinin farkına varmadığımız zaman, o zaman dünyada bir Allah'ın istediği şekilde bir insan olarak yaşamamış oluruz ve imtihanı kaybetme durumuyla karşı karşıya kalırız. İmtihanı kaybetmek demek cehennemde ebedi bir şekilde Allah'ın azabıyla karşı karşıya kalmak demektir. İnançsız olarak gidersek ki en büyük tehlike zamanımızda insanın imanını kaybetmesidir. Çünkü o kadar çok şüphe verici şeyler insanların zihnine getiriliyor ki çeşitli şekillerde basın vasıtasıyla, medya vasıtasıyla, sosyal medya vasıtasıyla. Eğer bizler dikkat etmezsek, çoluğumuza çocuğumuza bu konuda dikkat etmezsek, gerekli eğitimleri vermezsek bizim de herhangi bir insan gibi inansız olma ihtimalimiz vardır. Çok vardır hem de. Bu yüzden ahirette böyle şiddetli bir azapla karşılaşmamak için mutlaka iki önemli hususa dikkat etmemiz gerekir. Bunlardan bir tanesi öldükten sonra hesaba çekileceğimize inanmak, ahiretin var olduğuna inanmak ve Cenab-ı Hakk'ın karşısında hesap vereceğimize inanmak ve o inançla beraber ona göre hareket etmek. İkincisi Allah'ın ayetlerini yalanlamamak. Yani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da bulunan ayetlerine iman etmek. Efendim bazı ayetleri çeşitli sebeplerle yapamamış olsak bile Allah'ım sen bu ayetleri hak olarak indirdin, ben şu anda bunu icra edemiyorum, icra etme gücü ver bana diye belki dua etmek. İkincisi de Cenab-ı Hakk'ın bu kainatta, bu evrende yaratmış olduğu her bir varlığın Allah'a delil olduğunu bilip idrak etmek ve bu delillerin üstünü örtmemek değerli kardeşlerim. Bunları hep düşünmek ve Allah'a ulaşmak, Allah'ı sevmek, Allah'a ibadet etmek, Allah'ı razı etmek, hoşnut etmek ve sonra cehennemden kurtulup onun ebedi ihsan yeri cennetinde ebedi lütuflarına mazhar olmak. Aslında hepimizin esas amacı budur ve Kur'an hepimizi böyle bir yola sevk ediyor, böyle bir yere teşvik ediyor. İnşallah Yüce Rabbimiz bizleri de dünyada imanla yaşayan, imanla yaşayıp imanla ölen insanlardan eylesin diye ona böyle bir duayla noktalamak istiyoruz efendim.
Bir başka videomuzda tekrar sizlerle görüşünceye kadar hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.